E, tarihimizin, kültürümüzün, biyoçeşitliliğimizin gerçekten çok değerli bir yaban hayvanı türümüz Anadolu Parsı. E, bu türümüz e, biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış beş yıllardan sonra ülkemizde yok olduğu biliniyordu. Fakat e, iki bin on dokuz yılında e, koruma amaçlı yapılan Tarım Bakanlığı tarafından kurulan fotokapanlara takıldı ve ardından e, bu çalışmaya biz e, Doğa Kamu Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü e, ve Isparta Uygulama Üniversitesi işbirliğinde başlandı. Ve o günden itibaren geçen yaklaşık dört yıl süre içerisinde bu tür ülkemizde şu anda takip ediliyor, araştırılıyor. Bununla alakalı fotokapan yöntemi kullanılıyor ve türün e, yayılışı hakkında sürekli veri sağ-, sağlanıyor ve bu veriler de yine Tarım Bakanlığı, Doğa Koruma Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü'nde ve üniversitemizde şu anda saklı halde bulunuyor. E, bu proje kapsamında Osmaniye, Adana, e, Mersin, Antalya, e, Burdur, Isparta illerini kapsayan Denizli, e, yine e, Muğla, İzmir, Manisa gibi birçok ilimizde Anadolu Parsı'nın ve özellikle de e, daha çok işte dişi birey, yavru birey, aileleri araştıracağız. Ve bulduğumuz bireyleri e, inşallah e, yayılış haritalarını tespit edeceğiz. Bunun haritaları işleyeceğiz. Ve yaptığımız bu çalışmada bu, bu türün ülkemize korunması, geliştirilmesi için elimizden geldiğince bütün çalışmaları yapıp elde eden bütün verileri Tarım Orman Bakanlığı TÜBİTAK'la paylaşacağız. E, aynı zamanda da elde ettiğimiz veriler tür eylem planı için çok önemli veriler olacak. E, ham veriler olarak olacak ve sonra bunlar tabii ki yayın olarak işlenecek. E, projemiz otuz altı aylık bir proje. E, bu proje kapsamında e, TÜBİTAK tarafından nakdi destek alıyoruz. Yine Tarım Orman Bakanlığı'yla işbirliği içerisinde yürütülen bir proje. Proje aynı zamanda Bursa Teknik Üniversitesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Düzce Üniversitesi, e, Isparta Uygulama Üniversitesi zaten yürütücü kuruluş desteğiyle ve Türkiye'nin e, bu konuda çalışan uzman hocalarımızla birlikte e, çeşitli araştırmalar yürüteceğiz. Bu türün zaten avlanması yasak. Hani ki hani avlamamak da gerekir, Allah korusun. Çünkü şu anda e, Türkiye'de sayısının işte ondan fazla ol-, olmadığını bile hani düşünebiliriz. Böylesine nadir bir türün avlanması, insanlar tarafından vurulması e, tabii büyük bir e, problem olur, büyük bir sorun olur. E, Tarım Orman Bakanlığı tarafından belirlenmiş cezası var. Bildiğim kadarıyla herhalde bir milyon T L bir ceza, büyük bir ceza. Artı hapis cezaları var.
Bu yüzden bu türü ülkemizin, hani baştan söylemiştik zaten, tarihi kültürel değer olan bir türümüzü avlamak yerine millet olarak, ülke olarak korumamız lazım. Bize ait bir türümüz, Anadolu Parsı adı üstünde, Anadolu'muzun çok değerli bir türü. Ee, koruyalım, geliştirelim. Gören olursa lütfen bizlere bildirsin, Tarım Bakanlığı'na bildirsin ve e, biz, bizi bilgi sahibi yapsın. Bizler de bu türü koruması için elimizden geleni zaten yapıyoruz.